Yeni bir günden herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Aynen çarşamba. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık, mutfağın bulaşığını falan topladım. Çiçekleri de buraya çıkardım mutfak masasının üzerine. Üzerlerinin toprağı eksik. Dedim toprak ekleyeyim. Akşamdan çıkarttım aslında. Aferin benim oğluma. Sabah dedim üzerine toprak eklerim. Ee, biz bugün yağış bekliyorduk. Böyle bayağı rüzgar esmesini bekliyorduk ama benim kalktığımda kar yağıyordu. Şimdi daha da yağıyor aslında ama belli olmuyor. Mutfağın tülünü falan da bir kenara çektim. Dedim ki e, biraz ev havalansın ama yok. Kar azalmış. İlk kalktığımızda çok yoğun bir şekilde kar yağıyordu. Öyle şu anki durum bu şekilde. E, süpürgede koridorda dün e, filtrelerini falan temizlemiştim. Onlar da kurudu. Onları falan takacağım. Bir mutfağı işte salonu bir süpüreyim dedim. Başka da bir işim yok zaten. Dün temizlik günü ilan ettim. Bayağı temizlik yaptım akşama kadar. Ay bunları da genelde eşimle yapıyorduk ama ilk defa kendim akşam tek başıma söktüm. Eskiden bu filtrenin e, olduğunu bilmiyordum ben. Yeni öğrendim diyeyim. Daha bu birkaç kere anca yaptım. Dün de burayı iyice temizledim. E, sildim her yerine. Oturdu herhalde. Çıkartması bir mesele. Oturtması daha kolay oldu Allah'tan. Sonrasında hop. Tek elle de hiç olmuyor. Benim oğlum karı izledi. Camın önüne oturtturdum ben oğlumu. Karı izledi, çok mutlu oldu. Annesi onu sonra kapıya götürecek. Kardan adam yapacak değil mi annem? Yapacaksın mı? Aferin benim.
Sana
Heh, şimdi taktık. Bunu da oturtturursak. Tamamdır. Torbasını da takalım annem. Evimizi süpürelim mi?
Öpeceğim.
Bana yardım edecek misin?
Edeceğim arabamla.
Arabanla mı? Hayır, o zaman hiç yardım etme annem, kalsın ne olur.
Sen yardım etmek istiyorum.
Öyle yardım edilmez ki. Süpürge vereyim, sen süpür.
Tamam, böyle yapalım, alalım.
Olur mu?
Alalım.
Tam süpürgeyi al. Yapma öyle. Süpürgeyi al tut. Süpür hadi. Süpür bakayım nasıl süpürüyorsun.
Açmıyor.
Tamam ben açacağım, sen bir süpürmeye başla. Nasıl süpürüyorsun bakayım be.
Heh, ben öyle açayım, sen öyle öyle süpür, olur mu? <laughs>
Nasıl süpürdüm?
Ne güzel süpürdün.
Miyav miyav, böyle süpürdüm.
Niye miyav miyav diyorsun? Tamam ben, ben bunun torbasını takayım, fişe takayım, sen süpür evimizi, olur mu? Ben de oturayım.
Miyav miyav süpürmek çok kolay.
Süpürmek çok mu kolay?
Miyav miyav süpürmek çok kolay.
Aferin. Tamam hadi süpür, bir daha süpür.
Miyav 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 miyav.
<laughs> Yaramaz sıpaya.
Buraya açacağım. Buraya, ben böyle temiz.
Evin işlerini bitirdim. Çamaşırımı serdim. Beyazıyı da makineye attım. Sonra biraz oturmuştum. Aklıma e, bu saray sarması geldi. Ya da sultan sarması. Dedim hemen onu yapayım. Zaten hepinizin bildiği bir şey olduğu için tarif verme gereğinde de bulunmadım. Bunu önce yapmalıydım ama şu Hindistan cevizlerini dökmeyi unuttum. Muhallebisini yaparken. Ocağın altını da yeni kapattım. Böyle altına da bir yağlı kağıt serdim ki e, sararken daha kolay olsun diye. Bu da yeter herhalde. Yetmezse daha var evde de. Yetmez bu. Bir paket daha ekleyeyim, ben buna geliyorum hemen. Kar e, size çektikten sonra kar yağışı durdu. Şu an yağmur yağıyor. Demek ki uzun sürmeyecekmiş. Keşke böyle bol bol yağsaydı da her yer kar olsaydı.
Neyse ben işimi garantiye atmayayım. Biraz daha ekleyeyim. Garanti olsun. Kremasını tepsiye döktüm. Ee, bir güzel de spatula ile düzledim. Hatta bazı yerleri kalındı, fazlasını aldım ki sararken, sararken kolay olsun diye. Şimdi de geldim. E, krem şantisini yapayım ki dolapta o da dinlensin. Bir poşete bir su bardağı süt diyor ama şöyle dökeyim. Hemen bunu da yapayım. Tatlıyı yaptım. Tatlıyı yaptıktan sonra ocağa bir mercimek çorbası koydum. Böyle bir mercimek çorbası yaptım. Kıvamını ilk gün koyu seviyorum. Gerekirse biraz su ilave ederim. Sonra e, tavamı çıkardım. Pilav yapacağım ama az yapacağım. Bu sefer sadece bugünlük. Dolapta da alışveriş yaparken aldığım bu dönerler vardı. Ben bunları tavada tekrardan böyle kavuruyorum, baharatlıyorum. O şekilde yiyoruz. Ee, bugün de yanına pilavla falan yapayım dedim. Normalde kahvaltı tarzı çayla falan yiyorduk. Bugün de dedim işte pilav, e, döner, çorba. E, pirinçlerim de burada hazır, süzdürdüm de.
İşte şimdi pilavımı da yapacağım. Ee, saat beşe geliyor. Eşim beş buçuk altı gibi geliyor. O gelmeden dedim hazır olsun. Tatlım da buzdolabında, krem şantim de buzdolabında. Onlar bayağı bir dinlensin. Normalde bir iki saat dinlenmesi yeterli ama akşam e, çayın yanına ya da kahvenin yanına yaparım onu. Rüzgar'ın babası gelmiş ve Rüzgar'a kar getirmiş. <laughs> Dışarıda kar var mı Erdoğan?
Babaya bak. Var biraz.
Yemeğini yedi annem. Botlarını giydireyim, montunu da giydireyim. Böyle dışarıda oynayalım, olur mu?
Benim arabanın üstünde var çok.
Ben bunu çıkaracaktım da şey e, yağmur yağdı, eridi hep.
Hayır. Tamam.
Buradan da gözükmüyordu.
Al babacığım bunu da al.
Mutlu oldun mu?
Şaka yap.
<laughs>
Şunu da babanın kafasına at.
Babanın kafasına da at aynen. <laughs>
Aha baba bir sürü kar var orada.
Netlemiyor kamera.
Ben arabasını almadım.
Tamam gel mamamızı yiyelim, ben seni dışarı çıkartayım olur mu kar oynamaya?
Yemeklerim hazır. E, dönerim, pilavım, çorbam, salatam. Pilavı e, unuttum. Şehriyeyi kavurmadan, yani kavuruyordum aslında ama pirinci koyuverdim.
Şimdi yemeği doyacağım.
Yemeklerimiz bu şekilde. Rüzgar beyefendinin de yemeği burada. Hepsinden yiyeceksin değil mi annem? Hadi kendin bir ye bakayım. Hadi ama çizgi film izlemek değil, yemek yemek lazım.
Ben şimdi mama yiyeceğim.
Tamam hadi akıllıca ye bir bakayım nasıl yiyorsun.
Önce, önce hangisinden? Önce bundan yiyeceğim.
Tamam ondan ye o zaman önce.
Önce çataldan yiyorum.
Evet, çatalla yeniyor.
Yiyemiyorum.
Bastır bastır, bastır babacığım. Çok bastır. Olmaz. Getir, getir. Bak babayla bastır. Ah.
Güzel olmuş mu?
Ama
Bir de pilavdan ye.
çataldan yiyemiyor.
Evet pilav e, kaşıkla yeniyor. Neyse biz yemeğimizi <laughs> yiyelim, o yiyeyim diyene kadar bak dur bak. <laughs> Pilav da güzel olmuş mu? Güzel yapmış mı anne?
Aha, bunun annesi binden.
Eline sağlık anneciğim de.
Annenin eline sağlık.
Bir de öpücük at bana. Ama yüzüme bak. Neyse rahat bırakayım da yemeğini ye. Hmm. Tekrardan geldim. Ee, yemekler yendi. Mutfak toplandı. Sonra da bayağı oturuldu. Geldim işte krem şantisini sürdüm. Kestim. Kolayca da kestim. Hepsi aynı ayar duruyor. Şimdi iş e, rulo yapmasına. Bakalım yapabilecek miyim?
Hop. Çok kalın oluyor ya. Aslında daha kibar bir şekilde olabilse. Şuraya şöyle koyayım. Sırada bu var. Çay falan da içmedik daha. Çay demleyeceğim. Eşim yemek isteyince bunu hemen yapayım dedim. Hop. Güzel oluyor ama çok iri oldu ya. Tamamdır. Ben şimdi bunların hepsini e, tek tek sarayım. Sonra eşim tadına baksın. İnşallah güzel olmuştur. Sardım. Şu an hazır. E, iki, dört, altı, sekiz tanesi burada. İkisi burada. İkisini de eşim yiyor ama istediğim gibi olmadı. Çatladı. İyi becerememişim demek ki. Daha ilk yapışım benim de bu arada. Ama yine de kolay sarıldı. Bir kısmı kalın olmuş. Kalın olan kısımlar daha çok kırıldı. E, tepsimin daha büyük olması lazım demek ki ince olması için. Ama yine de güzel. Tadına da daha bakmadım. Eşim yiyor ama dışarıda yediklerim güzeldi.
İstersin bundan da ister.
Ben isterim.
Yerli istersin.
Hmm, bu sefer muzlu olsun.
Baba,
Ben muzlu dondurmayı çok severim.
baba sen yerli istiyorsun.
Ben de ananaslı babam.
Ananas istiyormuş. Ananas yerli muzlarsın. Allah!
Ve
Muzlu sonra da ananaslı.
Hmm, hmm, çok güzel yapmış benim oğlum.
Ananas. İki tane yaptım babaya.
Evet.
Peki sen neli istersin?
Ben kendime ben, ben çikolatalı muzlu.
Çilekli.
Çikolatalı Rüzgar.
Sonra da çikolatalı. Ben boynumun dalı yaptım. Hepsinden doydum. Hepsini bir sürü yedim.
Büyüdün mü peki yiyince?
Size de vereyim. Yaptım yaptım.
Bize de ver. Hadi bir daha ver, bir daha yiyeyim ver.
Al. Al.
Hı?
Al baba. Al senin de için yaptım.
Çok güzel yapmışsın.
Bana ne yaptın sen?
Ellerine sağlık.
Üç tatlı yaptım. Anneye de üç tatlı yaptım.
Üç katlı ya.
Ee,
<laughs> Aferin benim oğluma ya.
Ben tap tap. Hı. Bitti mi lan?
Bitti mi?
Ha.
Sattın mı hepsini?
Ha.
Aferin.
Her kişi çarptım. Size çarptım hepsini.
<laughs>
Başarılarını beğenmedim. Size verdim bunlardan şarkı. Bir daha bunlarla doldurun diyorum. Ma, ma, doldurdum. Mındalacı, mındalacı, mındalacı.
Nereden öğrendin annem sen bunları ya?
<laughs>
Çok tatlı oluyorsun ya.
Mındalacı olmak çok güzel. Mındalacı ister.
Ben ben ben.
Yerli istersin.
Hmm,
Nereli?
limonlu.
Limon, limon, limon hep ağzılamış yakar. Ağzılamış yakar.
Limon ağzımızı mı yakar? O zaman hmm, böğürtlenli.
Ha, ben, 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 ben zaten bunu yiyordum ben. Bu, ben hazır.
Hı. Hmm. Bir de karamelli istiyorum.
Al.
Neli? Neli?
Tamam anne.
Neli?
Tamam anne.
<laughs> Ver onu da yiyeyim.
Sen de bitmedi.
Hmm.
Sana da için aldı. Al. Al onu ikinciye de.
Aldık tamam. Hmm.
çok tatlıymış ya.
Bir daha istiyorsunuz.
Evet ben bir daha istiyorum. İçinde rüzgardan olsun.
Sen,
Rüzgarlı.
sen yerli istiyorsun. Babam güzelli istiyor.
<laughs> Aynen ne güzel.
<laughs> Hadi sen yerli istiyorsun.
Ben de rüzgarlı istiyorum.
İki tane güzel yaptın. Sen de güzeldi, sen alacaksın da.
Hmm.
Hmm, çok
İkisi de güzel alır.
Çok tatlıymış evet ya rüzgarlı.
tatlıymış.
En güzeli rüzgarlıymış ya.
Sen, sen de mundallar yiyecek, bana mundallar.
Ha, sen de mındılacıya git. Oğluma dondurma al.
Ha, ben de sana mındırlayacağım, mındırlı alacağım babacığım.
Ben, bana, bana güzelli dondurma.
<laughs> Rüzgarlı dondurma al da gel. Babası koş.
Tamam.
Şabak.
Sağ bak babacığım evet.
Şabak az. Baba güzel mundallar.
Tamam anne. Dizim reklama girdi. Şimdi geldim karşınıza. Bugün kendimi hiç göstermedim. Dedim bari e, sonlara doğru kendimi göstereyim. Bayağı heyecanlıydı. E, Doğduğun Ev Kaderindir izliyorum bu arada. Saray sarmasını ya da ismi Sultan sarması, ikisi de aynı gibi bence. Onu yedik. Eşim beğendi ama ben çok fazla beğenmedim. İnternette birçok tarif vardı girdiğimde. Kimi işte unu önce kavurup e, yapıyordu. Kimi hiç kavurmadan normal direkt yaptığımız muhallebi gibi. Ben de ilk o tarifi açmış bulunduğum için önce işte margarini erittim. Sonra da o tarifle devam ettim. Hatta yani orada dediklerinin aynısını yaptım ama beğenmedim tadını.
Biraz daha böyle yağlı bir his verdi ağzımda. Bir daha öyle yapmayacağım. Onun dışında da e, çay demlemedim. Niye demlemedim bilmiyorum. İçmedik. Çekirdek almıştı eşim gelirken, kola almıştı. Çekirdek çitledim. Kola içtim. Bir şey yapmadık. Biraz rüzgarla oynadık. Gördüğünüz gibi bir kısmını çektim size. E, bugün aslında erken kalktım. İşlerim erken bitti. Çok bir işim yoktu zaten. Mutfağımı e, süpürdüm. Salonumu süpürdüm. Sonra rüzgarı aşağı indirmeyi düşünüyordum aslında. Saat ikide veya bir buçukta tüm işlerim bitmişti. Ee, ama yağmur yağmış. Bir ara çıktım. Yağmur yağmış. Karlar bayağı erimiş. Çok da dışarıya çıkarmak istemedim. Geri vazgeçtim. Neyse dedim. Demek ki e, yağmayacak bir daha kar. Akşamüstü dedik e, eşimle, hani en azından bir yerlerde kaldıysa oynar arabanın üstünden falan alırız diye. Geri de o zaman da çıkaramadık. Öyle kaldı. Çocuğumun içinde heves kaldı. Keşke dedim çıkarsaydım ilk. Sabah ilk gözümüzü açtığında yağıyordu ama dedim kahvaltımızı yapalım. Evi de bir toplayayım. Hani ben akşama kadar yağar diye düşünmüştüm. Maalesef öyle olmadı. Öyle. Bugün işlerimi çok erken bitirdim. Ee, eşim geldiğinde falan yemeğim hazırdı. Bayağı da oturdum, dinlendim. İyi oldu. Dün işte video çekmedim. Temizlik günü ilan etmiştim. Dün bayağı evimi falan temizledim. Çamaşıra dünden başlamıştım. Bugün e, bir makine renkli yıkadım. Bir makine beyazlı yıkadım. Daha da ufak tefek çıktı da vardı da. Onları da hallederim. Salon şu an mahvolmuş durumda. Yatmadan orayı da bir toplayayım. Mutfakta pek fazla bir şeyim yok. Ee, birazdan bir gideriz. Türk kahvesi yaparız, içeriz. Geldim, sunumumu hazırladım. Kahvem de hazır olmak üzere. Kırmızı kırmızı oldu. Çok güzel oldu bence. Kahvemiz hazır. Bol köpüklüsünden. Tamamdır. Bugün de sunumum böyle. Şimdi afiyetle oturup kahvemizi içelim. Size de burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.